Herkese iyi akşamlar. <laughs> Yine son saniye olmayacak bir şutla maç kaybettik gibi olacak iş değil. Yani buna ne desem bilemiyorum burada. <laughs> Yani son topta tekrar tekrar bakmadım ama yani gördüğüm kadarıyla Clyburn şutu çekerken hem karşısında Nigel Hayes hem de Guduric vardı yanında, sağında solunda neyse filan yani son tahlilde söyleyecek hiçbir şey yok. Aslında bugün doğrusunu söylemek gerekirse ya bir basketbol şöleni yaşadık. Yani heyecan, kas sayısı yüksek, kalite, ondan sonra takım oyunu, hırs, mücadele hikayesi olan çok güzel bir şey seyrettik ama bunu çirkinleştiren, tamam mı? Yani bu tadı, yani bu güzel spor güzelliğini mahveden bir oyuncu vardı, Clyburn. Her maçta yapıyor aynı şeyi. Yani büyük olaylara sebebiyet verecek. Fenerbahçe Olympiakos'a kaybediyor, tweet atıyor. Sahada yaptıkları falan, yani insanlar sahaya girecek bir şey. Yani şiddet olaylarına yön verecek derecede hareket ediyor. Yani burada Basketbol Federasyonu'nun federasyon var mı yok mu belli değil ama bir tavır alması lazım. Ya bugün insanlar zor durdular yani sahaya girmemek için. Bugün her şey olabilirdi. Yani yarın bir gün Clyburn sen yemek yemeye çıkacaksın ailenle. Ya birisi gelip sana sen hayırdır ya filan dese haksız mı o adam kendini? Tabii ki böyle şeyleri kimse tavsiye etmez ama sen davet ediyorsun yani. Ortam çirkinleşsin, olaylar kötüleşsin diye. O basketini oyna, iyi oyuncusun. İşine odaklan kardeşim sen. Hayırdır ya? Sen hayırdır yani. Tabii de yani koçu Ergin Ataman olanın basketbolcusunun bu olması çok normal. Neyse son tahlilde dediğim gibi aslında bugün iyi tarafından bakacaksak ki bu tarafından bakmak istiyorum. Bir basketbol ziyafeti yaşadık. Ben bu maçın zor geçeceğini düşünüyordum. Çünkü bir önceki videoda söylemiştim. Yani bugün taraftarın işte maça dahil olması önemli demiştim. 42 sayılık farkı yemiş bir takım bunu bir karşılık verecek, bir ayağa kalkış olacak falan demiştim. Keza işte Larkin, ondan sonra Clyburn gibi oyuncuların sürüklemiş olduğu bir Anadolu Efes gördük. Kafa kafaya geçti. Yani Fenerbahçeli oyunculara da kızamıyorum. Sadece 3. çeyrekte belki ne diyebilirim? Biraz daha top dolaştırıp yani ilk iki çeyrekte olduğu gibi skor aramak daha mantıklı olurdu. Yani çok ezber hareket ettik. İşte pota altında avantajımızı getirelim ona verelim. İşte birebir zorlayalım, üçlük atalım değil de oyuncuların eline dolaştırdıktan sonra pota altına inseydi veya kısa oyuncu üçlük atsaydı. Yani o pas ritmini zayıflattık 3. çeyrekte. Bunu düzeltmemiz lazım. Yani sonuçta yani Efes ve Fenerbahçe seviyesindeki takımlarda ilk iki maçın birer galibiyet alınmasının anormalliği yok.
Oradaki iki maçtan bir tane de galibiyet biz çekeriz ve şeyi getiririz diye düşünüyorum. Yani beklenti o yönde. Umarım öyle olur. Yani dediğim gibi çok söylenecek detay var. Yani çok yani üzerine yani ders niteliği, bazen pozisyonlarla ilgili derler ya spikerler. Bu pozisyon ders niteliğinde hakemlere gösterilmesi lazım. İşte altyapıda oyunculara gösterilmesi. Bu maçta bir film gibi bir maçtı. Yani hani her şey vardı içerisinde. Dediğim gibi Clyburn detayı olmasa, mide bulandırıcı o detay olmasa aslında basketbol severler için çok güzel bir maç geçti. Clyburn hariç iki takım oyuncularını tebrik ediyorum. Oyunu kirletmeden elinden gelen bütün şeyi yapan oyuncuları tebrik ediyorum. Dediğim gibi umarım bir sonraki maçta o kadar çok detay var ki yani şöyle üzerine analiz etme, yani pozisyon pozisyon analiz etme konusunda genel şeyler söyledim o yüzden. İmtina ediyorum çünkü yani bir şey söylesem bir şey eksik kalacak. Sadece dediğim gibi Fenerbahçe açısından 3. periyotta top ritmini düşürmeyip pasla hücum etmeyi devam ettirmeliydik. Onu yapmadık. Çok tek oyuncular, bir iki oyuncunun eline kaldı. O yanlıştı zaten. En düşük skoru da o periyotta bulduk. Yapacak bir şey yok. Son tahlilde ben pozitif tarafından bakıyorum ve o şey son ana kadar mücadele eden takımı diyeceksiniz ki yani hani işte son ana kadar mücadele ne yaptın? Ama işte basketbol takımının bu şeyi var. Yani hani futbol şeyinden ayrı bir şekilde basketbol takımının bu lüksü var. Ama son topa tekrar bakacağım. Yani Sloukas üçlüğünü yemiş bir takımın orada yapmış olduğu hata var mı? İlk anda dediğim gibi yani yanında iki oyuncuyu gördüm. Hem Nigel Hayes hem Guduric'i. Yani orada artık bir şans basketiydi. Şans muhakkak dönecek herhalde bizden <laughs> yani bir gün bizim attıklarımız girecek, rakiplerin girmeyecek vesaire. Hayırlısı olsun. Yine güzel maçlar seyredelim. Umarım Clyburn'a falan bir şey olur. Yani daha seride görmek istemiyorum. Normalde ben oyuncuların böyle çok sakatlanmasını, ondan sonra işte başlarına bir şey gelmesini falan istemem ama yani Clyburn'dan şey yapıyorum. Yani bu güzelliği mahvettiği için umarım oynayamaz. Görmek yani kirlenmesin bu. Yani aynı derecede kafa kafaya geçsin ama bu güzellik kirlenmesin anlamında söylüyorum. Yine güzel maçlar seyrederiz. Sonunda hak eden turu geçsin. Sanırım hak eden de inşallah Fenerbahçe olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.